Evet de neden hücresi arttı?
I have no idea. Ha! Dur bak, okuyorum açıklamasını. Bu ilave kullanıcı bir rakibi katlettiğinde bir artar.
Aa, gördüm. Git, git Nasus'u al Nasus'u.
Alacağım. Sex. Bırakırlar mı peki?
Tabii ki de hayır.
O yüzden sex.
Bir eldiven alabilir miyim ya ben?
Tabii ki de bro. Böyle olunca çok tatlı olmuyor mu?
Lan oğlum eldiven değil, yanlıştı. Ne?
Senle ikimiz birincilikte ikinciliğe kapışınca böyle tam bir bromance durumu yaşanmıyor mu sence de? Hı?
Aynen yaşanıyor.
Of.
Fenasal oluyorum böyle, içim kıpır kıpır oluyor.
Sex. Hı. Aa, tava geldi lan.
Oh my god.
Şekil değiştirici.
Oh my god. Oh my god.
Canla yapılıyor. Oha tamam. Yaptım amına koyayım. Al. Şekil değiştirici şen yaptım.
Şeklini şemalini siktiğimin şeninden mi?
Yok, vazgeçtim. Sonradan Akali yaptım amına koyayım.
Kovan neyle yapılıyordu kovan?
Kova kankam galiba AP'ydi, emin değilim ama. Nasus oturduğu yerden herkesi kesiyor amına koyayım.
Eldivenle yapılıyormuş kardeşim.
I'm so sorry brother.
I'm so sorry. Brother. Brother, brother, brother. Brother. Ne boş yapıyorum yahu.
Şu Nasus'u bir ikileyim ya.
Senin güzel zikilerin.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Ne diyorsun? Biri beni siksin güzel sikişirim. Anamı damını damını ananı danını. Biri beni siksin.
Oğlum ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum kanka? Tüm şeyim planım alt üst oldu.
Ne yaptın lan?
Bir tane eldivenim vardı. Gittim ikisine de şey aldım. Hırsız eldiveni yaptım. Eşeğim ben. Eldivenle yapılıyordu da kovan. Neyse oluyormuş öyle şeyler.
Kanka millet en köşeye tankını koyup o stratejiyi sikiyor gerçekten.
Dedim babuş. Dedim.
Evet, ben eldiven alır almaz o şeyi değiştireceğim. Başka bir yadigar gelsin yani.
Welcome to Summoner's Rift.
Al mesela bak bu da başka bir kız. Instagram'da takip ettiğim. Bak şimdi. Kaç takipçisi var? 81 bin kanka. Kız kapalı. Bütün gerdanı açık. Kollar bileklere kadar açık. Kanka kız bildiğin kum saati. Ve elbisesi böyle vücudunu böyle var ya. Böyle sarıp sarmalamış amına koyayım. Şimdi bu kız şimdi ne inançlı mı şimdi bu kız yani?
Sen sal işte.
Ne bu? Ne oldu şimdi yani?
Kardeşim velev ki inançlı velev ki değil. Burada seni ne bağlıyor? Ben onu ayıkamıyorum.
Ben azıyorum.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ben azıyorum yani. Ne yapacağız? Hadi bakalım.
Amına koyayım diyorum sana.
Biri beni siksin.
Hayda hayda dillem hayda. Hayda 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 hayda. Ko ko ko.
Bir Nasus gelmedi ya. Ha, yo benim Nasus'um 2 seviye mi? Yo değil. Ya şu Nasus'u acilen 2 seviye yapmam lazım. Sikilmeye başladım.
Bana çaksın güzel çakılırım. Of bir de götten girirsen fena.
<laughs> Amına koyayım. Her 2 saniyede bir %3 can yenilerler. Kimden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun.
Ne gibi ne? What the hell? What the hell is coming? Ya hadi ya, hadi ya. Haydi li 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 li. Haydi li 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 yor. Li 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 yor. Götten yedim sayende içim huzurla dolur.
<laughs> İçi başka bir şeyler de dolmuş olabilir kanka.
Kaderimde yazan aşk geldin ya.
Oh no. Baldız kaçıran 13. Bana neler yaptın?
Hadi.
Parlak bir gelecek için.
Parlak bir gelecek için götünü siktim öldün.
Haydi haydi. Gözüm geldi sahaya, içim huzurla doldu. Huzurla doldu.
Haydi Nasus, haydi Nasus, haydi Nasus. Oha lan, oğlum.
Ha,
Varus'un bak sadece Alaz eklentisi açık, bir de Shojin'i var amına koyayım. Şekil değiştiricim 7. Varus Nasus'tan daha fazla vuruyor lan. Nasıl ve niye?
şampiyonun kimyasından dolayıdır aga.
İyi, güzel. Öyle kimyayı sikeyim amına koyayım.
Bana niye kızıyorsun ki sen mal mısın oğlum?
Ya oğlum kızdım mı amına koyayım?
Ha, vallahi kafayı yemiş ya. Şuna biri girsin ya. Götten
Biri şuna girsin.
nereden girerse girsin, çabucak girsin de. İsterse fenasal girsin, isterse menasal.
Biri şuna girsin, güzel girilirim.
Bir de önümüzdeki yaza. Bırak yazımazı şimdi gel sana bir gireyim götten. Bırak yazmaz hikaye oğlum. Onlar hikayesel şeyler. Podan girme vakti gelmiş.
Oha bir de spatula mı geldi gerçekten mi?
Atul a.
Ben bunu değiştiriciyle bir değiştireyim o zaman abi. Bir de bir can itemi gelsin de bana. Şekil değiştiriciyi bir 10 yapayım amına koyayım.
Oğlum bu adam ne güçlüymüş lan. Oh, yok abi, imkanı yok. Koydum. Şakakiler, dikiler, dikiler. Şakakiler, dikiler.
Ya tamam abi yetenek güzel çok vuruyor da animasyonu niye bu kadar uzun ya?
Yüzümüz güldü sayemizde içimiz buz.
Kanka 9 levelde aramak mantıklı mı dörtlük bir şampiyonu? 10'da mı arayayım?
9'da mantıklı. Bir de şu an tam olarak onu yapıyorum.
Neden bu kadar gerginsin? Rahatla.
Yüzüm güldü sayende popodan yedim artık. Yemek istemiyorum popodan artık. Popodan yedim. Ben de afiyetle.
Niko sana dersini verecek.
Popodan. Alem popodan.
Puf! Niko, Niko kostümüne döndü.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Hadi abi. Kanka bir tek seni dövebiliyorum sorry.
Ben de sen dahil herkesten dayak yiyorum kardeş bu arada.
Popodan, popodan, popodan,
Ejderha yaklaş.
popo, popo, popodan, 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 popodan. Hadi popo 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 popodan. Haydi popo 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 popodan. Haydi popo popo. Haydi popo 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 popodan.
Avıma dokunmayın.
Havama dokunmayın. Dokana popodan. Haydi haydi
Niko sana dersini verecek.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
gel. Haydi gel içelim. Popodan al da gel. Haydi gel içelim.
Oo nasıl suçladım?
Is going on.
Son anda. Oğlum yetenek çekince herkesten 5000 can çekti. 19.000 canı var. Nasıl sonra amına koyayım?
Is going on.
Yes amına koyayım, çok heyecanlandım. Kalbim atıyor amına koyayım.
You know what the hell.
Yes be. Şimdi herkes sikmeye geliyorum.
Kanka şeyi ara, tılsım ara. Dörtlüğü beşliğe çevirirsin.
Ne arayayım?
Dört altınlığı beş altınlığa çevirirsin, tılsımını ara.
Ha tamam.
Böylelikle popodan girersin. Onu demek istiyorum.
Param yok. Param 7.
İmedi. Benim de tam
Ana kanka Blitzcrank eliyle 2 level Nora'yı çekip tek attım. Yani işe yaradığı da oluyormuş.
Vay be.
19 can, 19 bin canlı bir Nasus'um var AQ.
Tamam mı? Tatmin oldun mu?
Kanka 19 bin canlı Nasus'la.
Nice.
Ve de Akalim'de 3 level ve de Nikom'da. Ah. Şimdi bir de bir can itemi, bir de şekil değiştirici amblemi gelirse şekil değiştirici 10 yapıyorum amına koyayım. Şaka mı la? Şaka mı?
Dikiler. Bende de 3 level tam genç var ha.
Ya senin tam kencin, senin o tam kencin ne vuracak amına koyayım? Ha?
Level tam genç var.
Siktim öldü amına koyayım.
Tamam mı? Tatmin oldun mu?
Ah lan.
Ya siktim öldü diyorum başka bir şeyle. Sen var ya onu al götüne sok. İkimiz kalmışız lan.
Ha?
İkimiz kalmışız.
Aynen. Kim kime dumduma.
Parlak bir gelecek için.
Hadi bir can teme. Oha neler oluyor? Oha neler oluyor amına koyayım.
Çok eğlenceli. Kadim büyü asla dinmeyecek.
Nihayet biraz eğlence.
Şeyi aradım da gelmedi ya. Dörtlü beşliye çeviririz.
Yarrağı yeme vaktin gelmiş o zaman.
Bu kadar.
Evet.
Üzüldün mü?
Gel bakayım buraya. Kız.